Arkadaşlar herkese selam. Bu videomda bir öğrenci Kıbrıs'ta bir ay boyunca minimuma ne kadar harcama yapar, nelere para harcar bundan bahsedeceğim. Minimum diyorum çünkü maksimumu sizin artık hayal gücünüze bırakıyorum. Şimdi bir liste yaptım. Bu listeden gideceğim. Ama tabii slide okuyan hoca gibi bunu sürekli okumayacağım. Gözümün önünde bulunması için, fiyatlara bakmak için ve işte unutmayayım diye bir şeyleri. Yine unutursam, işte gözümden kaçırdığım bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap verip yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi sadece de fiyatlardan bahsetmeyeceğim. Ee, uçaktan indiniz. Bismillah. Neyle karşılaşacaksınız? Böyle iki üç madde söyleyeceğim. Ee, aylık yapılmayacak ama yapılması gereken geldiğinizde e, belli iki ay üç ay içinde yapılması gereken birkaç şeyden bahsedeceğim. Bunları da ekleyeceğim başa. Ee, sonra bu maddeleri sayarken de birazcık hayata entegre etmeye çalışacağım. Yani birazcık size yaşamın nasıl sürdüğünün vibe'ını vermeye çalışacağım. Direkt fiyatları söyleyip hadi geçmiş olsun deyip videoyu kapatmak istemiyorum. Birazcık düzeni, işleyişi birazcık anlayabilirsiniz belki diye uzatacağım. Uzatacağım dediğim hani yani konulardan bahsedeceğim. Nasıl bir işleyişin olduğundan bahsedeceğim. Şimdi dediğim gibi geldiniz, indiniz. Bismillah. Ercan'dasınız. Diyebilirsiniz nasıl kırsal bir alan, yani nereye geldim, Irak'a mı geldim diyebilirsiniz. Korkmayın, alışırsınız. Sonra bu arada havaalanı Ercan küçük, minimal bir yer. Yani pıt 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 hemen işlerinizi halledebilirsiniz. Yani bir İstanbul, yani Sabiha Gökçen kadar, Atatürk kadar büyük değil. Onu söyleyeyim. Sonra neyse bu bilgiyi de verdikten sonra ne işinize yarayacak bilmiyorum. Sonra kapıdan çıkıyorsunuz ve hat satanlar oluyor. Ee, Türkiye'nin hattı burada olmuyor. Zaten telefonunuz da üç ay sonra kapanacak burada. Yani artık çekmemeye başlayacak. Size üç ay müddet veriyor. Bu üç ay sonra artık sadece internetini kullanabilirsiniz telefonun. Wi-Fi'ye falan bağlanabilirsiniz. Neyse, hattınızı o illa e, havaalanından almak zorunda değilsiniz. Ben mesela havaalanından almamıştım. Mağusa'ya gelince almıştım. Daha sonra çıktınız diyelim, taksiyle mi gideceksiniz yoksa Kibas'a mı bineceksiniz? Bir karar vermeniz gerekiyor. İşte yurt, ev hangisine gideceksiniz, ne ayarladıysanız. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Taksi ücretleri fena şekilde artmış durumda. Yani geçen sene iki yüz elliye gidip kapatabiliyorken bu mevzuyu şu an en son duyduğum sekiz yüz T L. Daha ben buradayım. Türkiye'ye dönmedim. Ama giderken bir sekiz yüz T L bayılacağım. Eğer Kibas'a binmezsem. İkinci seçenek Kibas. Şimdi Kibas'ın da saatler oluyor. Belli saat aralıkları. Şu an, e, Haziran'dayız ve yaza geçmiş durumda. Artık yaz saatleri başlamış durumda. Havaalanından çıktınız. Kibas'ın, e, bayi, bayi mi denir? Kibas yeri var işte. Kibas durağı var. Oradan biletinizi alıyorsunuz. Şu an, e, Ercan'dan Mağusa doksan beş T L güncel fiyatı. Veriyorsunuz, sonra geliyorsunuz. Ben bu arada Mağusa hakkında konuşuyorum. Yani fiyatlar da aynı şekilde Mağusa hakkında olacak. Siz artık bunları yani aşağı yukarı ölçersiniz, biçersiniz. Ama şey, şöyle bir de bir şey var. Girne'de mesela belki bir tık pahalı olabilir. E, Lefkoşa belki bir tık pahalı olabilir. Lefke belki bir tık ucuz olabilir. Yani ama genel olarak yani bunu genele yayabilmeniz çok çok yani normal, çünkü aşağı yukarı aynı olabileceğini düşünüyorum fiyatların. Neyse, bunu geçtim. Ercan'daydık en son. Bindiniz geldiniz. Bir hat almanız gerekiyor. Aldınız hattınızı da. Sonra bu hattı alırken zaten bir aylık faturayı da içinde veriyorlar. O bir aylık faturada yüz on beş T L. Ben, e, Vodafone falan da var. Ben Vodafone almamıştım. K K T C Cell kullanıyorum. Sonra üç ay içinde telefonunuzu kayıt yaptırmanız gerekiyor. Geldiğinizde burada muhaceret yaptırmanız gerekiyor. Muhacereti yaptırmanız için de onları zaten yine internetten detaylı bir şekilde bakarsınız. Türkiye'den belgeleri alıp gelmeniz gerekiyor. Burada o belgelerle uğraştığınızda, yani muhaceret yaptırmaya giderken elinizde belgelerle gitmeniz gerekiyor. Bir yıllık, iki yıllık muhaceretler oluyor. Yani bence tavsiyem yine bu. Muhaceret yaptırmaya giderken gelmeden önce Türkiye'den sağlık raporunuzu, heyet raporunuzu çıkartın, öyle gelin. Çünkü burada hem ücretli yaptırabilirsiniz. Yani Türkiye'de de ücretli ama yani tem, tam teşekkür tam teşekküllü hastaneden istiyorlar raporları ve bu raporları alırken konuşamıyorum. Raporları alırken sizden para alabilirler. Ama Mağusa'da işte Kıbrıs'ta daha çok para alıyorlar diye duymuştum. Yani Türkiye'den yaptırıp gelin, kafanız rahat olsun. Sonra başka bir konu artık işte muhaceret falan geçtim onları. Geçti, bitti gitti. Birazcık aylık, aylığa dönük konuşmaya başlayayım. Şimdi demiştim telefon işte bir fatura yatıracaksın her ay belli bir şekilde. Bu yüz on beş T L. Ev internetine gelecek olursam, eve internet bağlatacak olursanız veya yurdunuza.
Şöyle bir detay daha vereceğim. Ee, artık yurtlarda da internet ücretli olacak diye bir haber yayıldı. Yani yurdun internetinin yani belli bir yerden sonra veriyormuşsunuz galiba. O konuya da geleceğim. Daha sonra işte eve internet bağlayacaksınız diyelim. yüz on T L bu da. Ama yüz on T L'lik internet çekmiyor. Onu söyleyeyim. Altyapısı zaten çok, e, iyi değil buranın. yüz on beş, e, pardon yüz otuz T L'lik daha var. O genelde iyi. beş megabit falan, beş megabit. Hızı daha iyi. yüz otuz T L'lik bence işinizi görür. Zaten her yerde Wi-Fi var. Genelde yani yoğun olarak Wi-Fi, Wi-Fi'ye ulaşabilirsiniz. Daha sonra elektrik fiyatı. Şimdi bunu da inanın ki minimum söylüyorum ama yani bu fiyatları esnet-, esnetmek cidden sizin elinizde. Hani ben elektrik yakmam, su yakmam, onu yapmam, bunu yapmam. Sadece böyle otururum diyorsanız, böyle oturdum kaldım diyorsanız yani o da bir seçenek. Ama yani insani faaliyetlerinizi sürdürebilmeniz için de bir şeyler yapmanız gerekiyor ve bu yani en ufak bir tık ileriye gitmeniz direkt cebinizden beş yüz T L'nin gitmesine mal oluyor. Burada öyle. Böyle saçma bir döngü içinde yani. Yükseldim birden. Niye yükseldim bilmiyorum. Buranın düzenine birazcık kızgınım çünkü. Şimdi burada, e, duşa gireceksiniz. Çoğu evde güneş enerjisi sistemi var. Yani burası birazcık eski usul. Şimdi açıyorsunuz onu. Bir saatte mesela bizim ev bir saatte ısıtıyor. Bekliyoruz artık. Bir saat o sıcak suyun ısınmasını bekliyoruz. Yani bek-, cidden bekliyoruz. Ve o bir saat boyunca elektrikte sürekli dönüyor. Böyle fır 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 dönüyor. Şimdi şofben olsa belki bir tık daha iyi olabilir. Şofben olan evler var mı? Evet var. Şimdi ben bile bu fiyatları evde kalan birine uyarlamaya çalışıyorum. E, yurttakilere de uyarlamaya çalışıyorum. Hani genel olarak evde kalsanız diye düşünüyorum ama yurtta da belirtiyorum ara ara zaten fark ettiyseniz. üç yüz T L minimum, yani hani minimum harcayacağınız. Çünkü çamaşır makinesi çalıştıracaksınız. E, oturacaksınız. Belki laptopunuzu şarj edeceksiniz. Telefonunuzu şarj edeceksiniz. E, o güneş enerjisini açmak zorundasınız. üç yüz T L. Belki hani düşürebildiğiniz kadar düşürün yani. iki yüz elli T L deyin ama. Yazın yani, bunları alın bir not edin. Şimdi su burada genelde kiranın içinde suyu veriyorlar. Yani diyorlar ki işte su, su kiranın içindedir diyorlar. Öyleyse iyi. Su derdiniz yok.
Mesela bizim öyle bir şey değil. Kendiniz gidiyorsunuz, e, ev sahibine ayrıyetten su parası veriyorsunuz. Sabit. Sen istersen üç ton harca, istersen beş ton harca, istersen hiç para harcama, aylık sabit yüz yetmiş. O da yine sizin durumunuza göre değişebiliyor. Belki daha iyi anlaşırsınız fiyatta. Yani belki kiranızın içinde olur. Yani onu da bir yüz elli yazın, kafanızdan gitsin. Kahvaltıdan bahsedecek olursam eğer. Şimdi bu da aynı şekilde çok açık uçlu. altı T L'ye bir tane simit alıp kahvaltıyı atlatabilirsiniz. Ama yine aynı şekilde dışarıda, e, simit almak yerine güzel bir kahvaltı tabağı söyleyeyim, güzel bir kahvaltı yapayım derseniz yetmiş T L, işte yumurtam olsun, peynirim olsun, hellimim olsun, zeytinim olsun tabağımda diyorsanız dışarıda elli T L, yetmiş T L, seksen T L böyle artarak gidiyor. Yani elli T L'ye belki bulamayabiliriz şu anda. Mesela işte, e, okulun kafeteryasında yapayım derseniz, bir poğaça alayım, bir sosisli alayım derseniz, e, otuz T L okulun kafeteryasında, e, içinde içecek falan yok, sadece bir poğaça, bir gözleme otuz T L. Ama mesela işte yine bir yerde, e, farklı dışarıda, yani kafeterya değil de farklı bir yerde, e, poğaça alayım derseniz on beş T L yine aynı şekilde. E, mesela börek alayım derseniz yine on, on beş T L, on T L değil de on beş T L o civarlarda. Ee, evde yapayım derseniz kahvaltınızı yine aynı şekilde, mesela bir tane simit aldınız geldiniz. Domatesi, peyniri, salatalığı derken işte yine evde yaptığınız kahvaltıda yirmi T L'ye kapatırsınız ama içinde her şey olur. Bu da aynı şekilde yani bu sizin keyfinize, zevkinize kalmış. Bir kase yulaf yersiniz, sıfır T L'ye kapatırsınız mesela. Yine genel genel konuşuyorum bu şekilde. Öyle. Bu arada, e, bunu farklı bir videomda da bahsetmiştim. Burada süt ürünlerini satan, e, mandıralar ayrıyetten yok. Bu tarz şeylerinizi de, e, marketlerden karşılıyorsunuz. İşte yoğurdunuzu, sütünüzü, peynirinizi. O şekilde. E, ve işte mesela Türkiye'deki gibi bin bir çeşit unlu mamuller, e, dükkanları yok. Sınırlı. Mesela belli bir firma var. Malzemelerin hepsi, ekmekler dahi, e, oradan çıka, çıkıyor diyebilirim. Bu şekilde akşam yemeğini de, e, mesela diyelim Evde yiyeceksiniz. Yine otuz T L'ye halledebilirsiniz bence. Bir sulu yemek yapayım diye düşünüyorsanız mesela, e, yine bir otuz T L gözden çıkartmanız gerekiyor. Ekmek zaten yedi T L. İçeceği falan derken fiyat artıyor. Ama yani bir tencere yemek yapıp evde yemek var otuz T L'ye, kırk T L'ye. Bir de mesela bir tavuk dürüm, çok basit bir şekilde bir tavuk dürüm almak var altmış T L'ye, yetmiş T L'ye. Bu şekilde hani yine karar size kalmış oluyor. Böyle yine aynı şekilde mesela ama, e, yemek sepetinden dışarıdan söylediğiniz seçenekleri gösteriyorum. Şimdi fiyatlara güncel olarak bakacağım. Pardon. Şimdi girdim yemek sepetine. Döner tıklıyorum dönere. Mesela Armağan döner. Et döner seksen T L. Karışık döner seksen T L. Tereyağlı İskender seksen T L. Tavuk dönere gireyim. Tavuk döner seksen T L. Ekmek arası tavuk döner elli T L. Pide arası tavuk döner. Buranın da pide, pidesi meşhur. Pide arası tavuk döner elli T L. E, pide ekmeğini göstermiştim. Bir tane e, sebzelerle alakalı market videosu çekmiştim. Orada göstermiştim pide ekmeğini zaten. Lahmacun yirmi sekiz T L. Tamam, farklı bir farklı bir dönerciye girelim. Şeyhmus Usta kebap dönere girelim mesela. Tost yiyeceksiniz. Karışık tavuk döner tost elli beş T L. Kuşbaşı kaşarlı pide yetmiş T L. Kaşarlı hellim peynirli peyn, e, pide altmış T L. E, ekonomik menülere gireyim. Üçlü lahmacun menü altmış T L. Karışık pizza büyük menü yüz altmış T L. Lahmacun. Burada lahmacun uygunmuş bu arada, yirmi T L. Kaşarlı pide altmış T L. Kebaplara giriyorum mesela. Adana kebap yetmiş T L. Izgara, ızgara şiş yetmiş T L. Dediğim gibi diyelim burger'a girelim. Burger King kapatmış galiba. Ama seksen T L'den aşağı menü bulmanız imkansız. İmkansız yani. Bu da böyle bir gerçek. Hani ben e, fiyatları çok abartayım veya işte hani ha, sallayayım kafadan atayım demiyorum.
Buradan bakıyorum. Böyle fiyatlar. Ben de çok üzgünüm bu konuda. Hani karnını mesela ucuz yoldan doyurabileceğim bir yer yok. Cidden yok. Hani Türkiye'de şöyle bir mantık vardır mesela. Ee, çıkarsınız ne bileyim çarşıya on beş yirmi T L'ye yani karnınızı cidden doyurabilirsiniz. Ne bileyim bir sokak başında bir şey yiyebilirsiniz mesela ama burada öyle bir ihtimaliniz yok. Yani her şey sınırlı, kısıtlı. Mağusa'da daha da çok öyle. Ve aşırı pahalı. Mağusa'da öyle diyorum ama mesela Girne'ye gittiğinizde fiyatlar yine aynı şekilde. Belki on T L daha fazlası, belki beş T L daha fazlası. Eskiden kendimi şöyle avutuyordum. Yani evet burada fiyatlar pahalı ama porsiyon, porsiyon büyük diyordum. Ama ben bunu dediğimde fiyatlar yirmi T L, otuz T L'ydi. Yani ben Türkiye'de on T L'ye, on beş T L'ye, yirmi T L'ye hadi e, tavuk döner yerken buraya geldiğimde yirmi beş T L verdiğimde evet ama burada porsiyon büyük diye kendimi cidden avutuyordum. Ama yani bir tavuk döneri altmış T L verince artık bir porsiyondan çıkıyor bu iş. Biraz daha hani cidden bir öğrenci için yürek sızlatabiliyor. Çok trajedik konuştum. Yani hani demem o ki bunları düşünerek gelin. Marketten alışveriş yaptınız diyelim. Markette haftalık harçlığınızın işte markette üç yüz T L verirsiniz ya. Gerçekten hani üç yüz, dört, minimum üç yüz verirsiniz. Haftalık üç yüz verirsiniz. Zaten ekmek yedi T L olmuş. Günde bir tane ekmek yeseniz işte yani hesaplayın artık. Markete bir dört yüz verirsiniz. üç yüz dört yüz verirsiniz. O yüzden hani evde yapmak biraz daha mantıklı geliyor. Çünkü altmış T L yemek var dışarıdan. kırk T L'ye tencereyle yapmak var. Yani öğrenci mantığı. kırk T L'ye tencereyle yaparsın. Doya doya yersin. Bir tavuk dönere tabi kalmazsın. Şimdi bu da böyleydi. Şimdi bir de ayrıyetten e, artık bir yemek konusunu kapatırsam eğer farklı bir konuya değinmek istiyorum. Konum da şu. Yurtlarda artık elektrik kotalı. Bu arada yurtlarda Türkiye'deki gibi e, mesela Türkiye'deki yurtlarda sabah kahvaltısı olur mesela veya akşam yemeği olur. İkisi olan yurtlar da olabilir. Ama burada hiçbir yurtta sıfır tane. Hiçbir yurtta yemek yok. Hatta bazı yurtlarda e, mutfakta, odalarda mutfak da yok. Yani bu olmayabiliyor. Türkiye'de de olmayabilir zaten. Normal bir şey de. Vermiyorlar yani odaya bir şey. Ortak mutfaktan kullanıyorsunuz.
Bunu, hadi bunu geçtim, bu normal bir şey. Sonra e, elektrik kotalı. Yani ne kadar kullanırsanız elektriği o kadar ödüyorsunuz. Yurt size belli bir internet, e, elektrik sunuyor. Onu aşarsanız veya birkaç yurtta da öyle onu aşarsanız ödemeye başlıyorsunuz. Bazı yurtlarda da komple size ait artık. Hani artık elektriğiniz ne harcarsanız sizin oluyor. Aylığın içine yurt, ev, bunları da söyleyecek olursam. Mesela evde kalacaksınız tek başınıza. Yani iki buçuk üç arası verirsiniz. Ama tabii bu kişi sayısı arttıkça sizin için daha da iyi olur. Bölünür, yani bölünmesi daha iyi tabii ki. iki artı bir hani belki beş bin artar fiyat ama bölün, ikiye bölünecek bir yılda sonuçta. Ee, yurt yine aynı şekilde yurtlar feci artmış durumda. Gerçekten bu Türkiye'de de böyle olduğunu biliyorum. Bir sorun haline geldi. Burada da aynı şekilde çok absürt fiyatlar, dolar üstünden yurt fiyatları tarzı şeyler çok fazla var. Yani minimum yine yine minimumdan bahsediyorum. Minimum iki buçuk yine ona da verirsiniz yani. E, eve çıkacaksın. Eskiden şey deniyordu, elektriğim, suyum oradan ya. E şimdi kota getirildi mesela. Ne farkı kaldı evden? E mesela yurda çıkmanın amacı yemeğin oradan olsun diye mesela çıkılır yurda. Yemeğin gelsin diye. E burada yemek de yok. Elektriğin hani oradan olur diye. Çünkü burada elektrik pahalı, evet. Elektrik cidden pahalı. E, elektriğin de sen kendin ödedikten sonra yurt ne alaka diyebiliyorsun. Belki şimdi şey diyebilirsin, hani güvenlik açısından yurda çıkıyorum. E, buradaki yurtlarda güvenlik yok. Onu söyleyeyim. Yani e, burası zaten çok hani güvenlikli bir yer. Gerçekten o konuda hakkını yemem. Hani taciz, tecavüz tarzı şeyler olmuyor. Bu çok iyi bir şey aslında. Hani yurtlarda da o yüzden zaten hepsi kampüsün içinde yurtların. O yüzden e, güvenlik galiba ihtiyaç duymuyorlar. Onu belirteyim bu arada. Farklı bir konuya gelecek olursam eğer, o da şu. Mesela taksi kullanacaksınız. Mağusanın içinde seksen doksan T L. Aynı zamanda işte ama okul otobüsleri var. Okul otobüslerini rahatça kullanabilirsiniz. Kart bile basmıyorsunuz. Direkt giriyorsunuz. O sizi götürüyor istediğiniz, yani istediğiniz yere götürmüyor tabii de hani belli güzergahları var. O şekilde hani bir uçtan bir uca gidebilirsiniz. Ama şöyle bir şey, yediden sonra, yediye kadar çalışıyorlar diye biliyorum. yediden sonra diyelim bir yere gideceksiniz. Hazırlandınız, dışarı çıkacaksınız. Okul otobüsü yok, taksiye mecbur kalıyorsunuz. Çünkü Okul otobüsü dışında hiçbir şekilde otobüs, minibüs, tramvay, tren, aklınıza hangi ulaşım aracı geliyorsa hiçbiri yok. Sadece sabahtan akşam üstüne akşama kadar okul otobüsü var. Saat yediden sonra ya yürüyeceksiniz ya da taksi. Bu cidden kötü bir şey. Yani artık bunu açık açık söylüyorum. Cidden çok kötü bir şey. E, Mağusa'nın içinde seksen T L. Ama işte e, kale içine gideceksiniz mesela. Yine aynı Mağusa'nın ama hani kale içi ne gideceksiniz. Kapalı Maraş'a gideceksiniz. Bir tık uzak mesafe yani öyle söyleyeyim. yüz yirmi T L falan, hani yüz otuz alıyorlar. yüz elli belki al-, almaya başlamışlardır artık. Dediğim gibi Kıbrıs'ta hani artık fiyatlara sabit kalınmıyor. Çünkü bir bakıyorsun sabah çok farklı, çok farklı güne uyanmışsın. Bir farklı detay daha. Eğlence. Şimdi ben eğlence derim ki yüz. Siz dersiniz ki on bin. Çok mu abarttım? Yani buradan zaten Mağusa'dan çıkıp Girne'ye gitmeniz zaten, yani sadece gitmeniz sekiz yüz bin de hadi. Yani Girne'nin kapısına bırakmayacak sizi sonuçta. Girdiniz içeriye falan belki bin yani. Geri dönüşünüz iki bin. Hadi gittiniz bir tane bir yere, mekana gittiniz hadi. Oturdunuz. En iyi, en, en lüksünü anlatıyorum. Localarda, localarda falan yani oturdunuz. İçtiniz ne varsa sabahlara kadar. Bu sizin hayal dünyanıza kalmış artık. Ha yani ben alırım alkolümü mesela. Okulun karşısında çember var. Çemberde. Çünkü orada genelde öğrenciler orada oluyor. Hiç mekana para vermem diyorsanız. Alırım alkolümü evde içerim diyorsanız veya giderim çemberde içerim diyorsunuz. Çember bildiğiniz oturulan sokak. Sokağa oturuyorsunuz bildiğiniz. Alırım marketten alkolümü içerim diyorsanız yüz T L'ye gününü de kapatabilirsiniz eğlence açısından. Ya bu sizin tamamen hayal dünyanıza kalmış, zevkinize kalmış yani. Faturanın miktarı da size bağlı. Bir market alışverişinin miktarı da ne kadar tutacağı da size bağlı. Çünkü şöyle hani zaten market videosu da çekmiştim. Oradan da alıp hani ben şunu alsam ne kadar tutar diye bir yorum yapabilirsiniz. Gerçekten çok açık uçlu. Ben hani minimumda söylememin amacı zaten bu. Sizin cidden hayal dünyanızda. Siz her gün et yersiniz, tavuk yersiniz. Artar fiyat.
Veya işte kuru baklagil beslenirsiniz, zeytininizi getirirsiniz, yağınızı Türkiye'den getirirsiniz. Biraz daha fiyat düşer. Yani bu tarz hani birazcık da size kalan şeyler bunlar.
Arkadaşlar, videoyu burada kapatacağım artık. Ee,
Ev yurt kirasından bahsettim. Telefon faturası, su faturası, elektrik faturası. Birazcık eğlenceye değindim, birazcık ulaşıma değindim. E, aklınızda kalan başka sorular olursa eğer aklınıza gelen veya kafanıza takılan alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben zaten cevaplarım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle Kıbrıs videosu, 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 videosu istiyorsanız lütfen belirtin. Diyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım yeni gelecek olanlar yani birazcık aktarabilmişimdir inşallah. Anlatacaklarım bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Teşekkürler.